Çocuklar merhaba. En son sizinle T harfini görmüştük. Şimdi bu T harfiyle beraber dört harfimizi bir okumada tekrar edelim. Ee, karışık kelimeler okuyacağız sizinle. Burada eğitici bir oyunumuz var. Islak mendil kapaklarından böyle bir oyun hazırladım. İçerisinde saklı kelimeler var. Bunları tek tek açıp okuyacağız. İlk önce biraz size süre vereceğim, birkaç saniye. Ondan sonra da ben cevaplayacağım. İlkiyle başlayalım. İki harfli bir kelimemiz. Önce bir okumaya çalışın. Şimdi birlikte bakalım. İlk harfimizin sesi ne? A. İkinci ne? T. At hecesi var burada. İkincisine geçelim. Bakın bakalım kelimemize. Neydi ilk harfimizin sesi? N. İkincisi ne? E. N hecesi. Üçüncü kelimemize geldik. Evet. E, N, N hecesi. Diğer bir hecemiz. N, A, Na hecesi. Açıyorum. Bakalım. T, E, T. Evet. T, A, Ta. Sıradakine geçiyorum. Üç harfli bir kelime bu sefer. İki harfi birleştireceğiz. Sonra diğerini ekleyeceğiz yanına. Bakalım. Bu neydi? Yukarıda da okumuştuk. T. T'nin sonuna N getiriyorum. Ten kelimesini oluşturuyorum. Sıradakine bakalım. Bu da yine üç harfli bir kelime. Bakın ilk hecesi yukarıda da var zaten. Neydi? Ta. Ta hecesinin sonuna t getiriyorum. Tat kelimesi. Bakalım. İki harfli bir hecemiz. Et. Et hecesi. Buraya bakalım. Yine iki harfli. An. An hecesi. Evet, dört harfli bir kelimemiz. Anı görmüştük çocuklar. İlk iki hecesi an. Buraya bakalım. Ne. An, ne. Anne kelimesi. Gelelim. Dört harfli bir kelimemiz. İkiye iki birleştirme yapacağız. İlk iki harfimize bakalım. Na. İkincisine bakalım. Ne. Nane. Nane kelimesi.
Evet, dört harfli bir kelimemiz. İki harfe iki harf şeklinde birleştirme yapacağız. Evet, siz bulduysanız bir de ben tekrarlayayım. Ta, ne, tane. Evet, beş harfli bir kelimemiz. İlk iki harfimize bakalım. An. Bu neydi? Demin görmüştük. Ten. Anten. Anten. Önce iki harfi çocuklar, sonra diğer harfi yanına getiriyoruz. Ta. N, tan. Evet. İlk harfimiz ne? A. Bu hecemize bakalım. Ta. Ata.